Atığı yönetmek gerçekten çok zordur. Çöp konteyneri benim evime yakın olsun ama benim kapımın önünde olmasın. Çöp depolama sahası olsun, bize yakın olsun ama bizim ilçemiz sınırında olmasın. Atık konusunda sorunu sadece İzmir'e özgü bir sorun olarak ifade edersek burada da İzmir'e haksızlık etmiş oluruz. İzmir'de her gün dört bin beş yüz ile beş bin ton arasında evsel atık bertaraf edilmek zorunda. Her bir tonluk evsel çöpün maliyeti altı bin beş yüz yedi bin T L civarında bir kamuya maliyeti ortaya çıkmaktadır. Avrupa atığın çıktığı kaynağına yakın yerlerde yakma tesisleri kurarak çözmüş. sekiz ile on arası tesise İzmir'in ihtiyacı var diyebiliriz.
Ergin Bey, genellikle biz hep şeyden e, yayınlar yapıyorduk. Uzaktan bağlantılarla yayın yapıyorduk. Şimdi bizi Mantar Medya e, yeni adresinde, yeni stüdyosunda ağırlıyor. Mantar Medya yöneticilerine de teşekkür ederiz. Böyle başlayalım.
Sağ ol.
İzmir'de bu arada.
Evet.
Yani bu demek oluyor ki değerli izleyenler, Mantar Medya bu videoların çekilmesi için önemli bir görev üstlendi. Önemli bir e, katkıda bulundu diyebiliriz. Biz bugün elbette Mantar Medya'yı konuşmayacağız. E, bir İzmir'e değineceğiz. E, Sayın Ergin Erdinç, e, Ergin Erdinç uzun süre geri dönüşüm sektöründe önemli görevlerde bulundu. E, büyük firmalarda da görevler aldı ve şu anda hala bu konuda e, fikir üreten e, ve aynı zamanda atık sorununun çözümü konusunda e, dijitalleşmenin de çok önemli olduğu bir noktada önemli işlere imza atan ve Türkiye'de açıkçası politikalar üreten bir isim. E, ve de İzmir'de, biz de İzmir'deyiz. İyi ki İzmir'deymişiz ki Ergin Bey'i e, bulduk. E, bu bakımdan önemli. Şimdi değerli izleyenler, biliyorsunuz İzmir'de önemli bir çöp krizi var. E, günümüzde e, yani yaşanmaması gereken şeyler. Bunlar yirmi birinci yüzyılda pek görmeyeceğimiz, alışık olmayacağımız manzaralarla karşılaştı İzmir. Ve biz bu e, manzaralardan nasıl kurtulacağız sorusuna yanıt aramak istiyoruz. Çünkü İzmir Büyükşehir Belediyesi de bir süredir Çevre ve Şehircilik e, Bakanlığı ile birlikte e, düzenli depolama alanları, e, aynı zamanda e, atık fabrikaları, yakma tesisleri gibi tesisler kurma gayreti içerisinde. E, Dünyada nasıl oluyor bunlar? Nasıl bitiyor? Biz bunu enine boyuna tartışmak istiyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<clears throat> Şöyle başlayalım. Her kafadan bir ses çıkıyor bu konuda, malum biliyorsunuz. İzmir'in sorunuyla ilgili, bu çöp sorunuyla ilgili. İzmir'in sizce ihtiyacı olan şey ne? Yani siz İzmir'e neler önerirsiniz? Ee, belki hani buraya geçmeden evvel şununla başlayalım. İzmir'in bu yaşadığı sorunun asıl nedeni ne? Niye bunu yaşadık? Yani iki bin yirmi beşteyiz, her yer çöp.
Şimdi e, hiçbir konunun tek bir sebebi yok. E, aslında atık konusunda sorunu sadece İzmir'e özel ve özgü bir sorun olarak ifade edersek burada da İzmir'e haksızlık etmiş oluruz. Ee, bu köyden kente hızlı göçle beraber bin dokuz yüz elli sonrası Türkiye'de yaşanan genel sorunun bir parçası.
E, kentleşme aşamasına girdiğimizde maalesef biz planlı kentleşmeyi sağlayamadık. E, bundan dolayı yeterince arsa üretemedik ve e, arsa üretememenin yanı sıra atık sorunu çözmekte de zorlandık. Dünyada, ki bunu en iyi örneğini veren ülkelerden birisi Almanya, şehircilik konusunda planlamayla ön plana çıkmış. Almanya üç yüz bin nüfustan daha büyük yerlerde belediyecilik hizmetinin, belediyecilik hizmetinin maliyetlerinin yüksek olduğunu görmüş. Bu ulaşım, su, kanalizasyon, elektrik her türlü maliyetlerin yüksek olduğunu fark edince kentlerin beş, üç yüz bin nüfusun üzerinde olmaması için özel bir çaba e, harcayıp e, ülkeyi olabildiğince e, geniş tüm ülke e, sattığını e, kullanmaya çalışmış. Almanya'nın nüfusuyla Türkiye'nin nüfusu aşağı yukarı aynı. E, dolayısıyla e, örneğin Almanya'nın bir önceki başkenti olan Köln'ün nüfusu beş yüz bindi. Oysa bizde beş yüz bin nüfuslu çok sayıda ilçe var.
Evet.
İzmir'de de bu anlamda yaklaşık dört tane nüfusu beş yüz bine dayanmış ilçemiz var. Ee, bu dolayısıyla belediyecilik hizmetlerinin maliyetini arttırıyor. Ana sorunu bakacak olur, bakacak olursak e, düzensiz kentleşme olarak ifade edebiliriz.
Peki böyle biraz daha İzmir'in hani bugününe doğru bin dokuz yüz elliden sonra sanayileşme ve plansız kentleşmeye dayandırdınız siz bu problemi. Tek başına İzmir'in de problemi değil dediniz ama e, yani İzmir'de çok yoğun olarak hissettiğimiz için, gördüğümüz için yani bu yakışmayan görüntüleri gördüğümüz için İzmir özelinde biraz ele alırsak.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Ş- e, konuyu biraz daha İzmir'e odak. E, şimdi bu konunun sebebi peki. E, şimdi İzmir özelinde atık yönetimi e, yoğun bir şekilde Harmandalı'nda e, atık e, deponi sahasıyla çözülmeye çalışıldı. E, Harmandalı'nda atık deponi sahasının e, dolum süresi bir süre sonra e, kapanacağı herkesin malumuydu. İzmir'de faaliyet gösteren belediye yöneticileri de bunu biliyordu ve bununla ilgili olarak e, yer arayışına girdiler. E, Cumaovası Menderes tarafında bir yer önerdiler. Yamanlar'da bir başka yer önerdiler. Her ikisi de e, ilgili bürokratik süreçte ÇED'le ilgili uyumlu görüşü alamayınca buralara çöp depolama sahası yapılmasıyla ilgili projeler e, gerçekleşmedi.
Ee, bunun yanı sıra e, Bergama'da ve Ödemiş'te iki ayrı proje gerçekleşme imkanı oldu. Böylece kısmi olarak e, Bergama'da işte Foça, Kınık, e, Bergama, Aliağa bölgelerinin sorunu, Ödemiş'te de Tire, Ödemiş, Beydağ, e, Kiraz, e, bir miktar Torbalı'ya kadar olan bölgenin sorunu çözüldü. Ama diğer sorun Harmandalı ile ilgili alternatif yer bulunamadığı için çözülemedi.
Şimdi alternatif yer bulamamak ve bununla ilgili de e, merkezi yönetimin e, ÇED süreçlerinde e, yani İzmir'i böyle biraz daha koruyan, kollayan nitelikte durmadığını da e, iddia eden kesimler var. Özellikle buradaki yerel yönetim bu şekilde yıllardır bunu söylüyor. Ya bu neden çözülemez? Şimdi benim aklım almıyor açıkçası Ergin Bey.
E, şimdi şöyle, bu aslında
Bu neticede bir İzmir problemi değil, toplamda Türkiye sorunu bu.
aynen öyle. Şimdi bununla ilgili olarak yol haritamız konusunda e, istikametimizin belli olması gerekiyor. E, biz belirli bir faz farkıyla Avrupa'nın ayak izinde giden bir ülkeyiz.
Neresinde?
Avrupa'nın ayak izine basarak giden bir ülkeyiz.
Hmm.
E, bu konuda e, olanları değil, olması gerekenlerden biraz bahsedecek olursak, Avrupa bu sorunu nasıl çözmüş, e, bizim ne yapmamız gerekiyor konusuna bu şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Avrupa e, bu konuyu olabildiğince atığın çıktığı kaynağına yakın yerlerde yakma tesisleri kurarak çözmüş. Geçmişte Türkiye'de alan ve yer büyük olduğunda depolama daha ucuz ve kolay bir maliyet. Ama kentleşmeyle beraber yer bulmanın sorun olduğu döneme girdiğinizde bu sefer atığın taşınması, depolanacak yerin bulunması ile ilgili sorunlar ortaya çıktığı için bunun ciddi bir maliyeti de ortaya çıkıyor. İşte bu noktada çözümlerde artık Türkiye'nin depolama sürecinden özellikle e, yapılan şey, yaşanmanın çok yoğun olduğu yerlerde yakmaya dönmesi gerekiyor. Ve bu yakma sonucunda elektrik ve ürettiği sıcak suyu da tekrar kaynak olarak kullanması lazım. Bu olabildiğince bir ilçe veya iki ilçe bir araya gelerek yakma tesisinin kurulmasında büyük fayda var.
Şimdi siz bunu söylediniz ama ben isterseniz hem izleyicilerin bilmesi açısından şöyle ben bir bilgilendirme yapmak istiyorum açıkçası. Değerli izleyenler, şimdi Harmandalı e, atık tesisi, depolama tesisi özür dilerim. E, Geçmişte e, düzenli depolama tesisi olarak kurulmuş ve iki bin on beş senesinde, iki bin on beş senesinde tamamen e, miadını doldurmuş ve kapasitesini doldurmuş bir yer ve e, maalesef o bölgede e, yapılan çeşitli e, kazılar nedeniyle, orada o bölgeden alınan topraklar e, nedeniyle başka yerlerde dolgu olarak kullanılmak için e, o bölgede yaşanan yeraltı sularının ve yer altında yaşanan heyelan nedeniyle bir can güvenliği riski de söz konusu ve aynı zamanda oraya bir kilogram bile atık atıldığı zaman e, yer e, kaymalarına sebebiyet verdiği için Çiğli'nin e, iç taraflarına doğru, yani Çiğli'nin tam merkezinde değil elbette ama oradaki Cumhuriyet Mahallesi ve Atatürk Mahallesi gibi yerlere doğru e, gittiğini belirtmekte fayda var. E, bu nedenle Harmandalı'na e, atık depolanamıyor. İzmir'in yanı başındaki yere depolanamıyor ama az evvel e, Sayın Ergin Erdinç'in de belirttiği gibi hem e, Ödemiş'te hem de Bergama'da iki nokta var. E, dolayısıyla İzmir merkezinden e, çok uzakta olan iki bölgeye götürüldüğü için İzmir'de atıklar e, toplanmakta zorluk yaşanıyor. Bir de buna ekonomik kriz eklenince, bu ne demek? Yani işçilerin e, maaşlarını verme konusunda da ciddi problemleri yaşayan belediyeler, e, buna gerekçe olarak da S G K e, ve vergi borçlarının merkezi yönetim tarafından e, istenmesi ve taksite bağlanarak yüklü miktarlarda alınması e, gerekçe gösteriliyor. E, bu nedenle de e, bizim İzmir'de atıklar böyle dağ gibi yığınlar halinde ve ciddi bir halk sağlığı sorunu haline gelmeye başladı. Bunu belirtmek istedim açıkçası. Şimdi siz <clears throat> diyorsunuz ki mesela ilçeler birleşerek, yani ilçeler birleşmesinden kastım her iki ilçeye bir adet düşmesi açısından söylüyorsunuz değil mi?
Yakın lokasyonlarda yaklaşık üç yüz bin ile beş yüz bin nüfusa bir yakma tesisiyle bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Olabildiğince taşımanın az olması lazım. Ve kaynakta geri dönüştürülebilir atığın e, bu malzemenin içinden e, ayrıştırılması ve sadece e, bu yakma tesislerine geri dönüştürülme imkanı olmayan malzemelerin gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla e, İzmir'de yaklaşık dört, e, her gün e, dört bin beş yüz ile beş bin ton arasında e, e, evsel atık bertaraf edilmek zorunda. E, bunu bir şekilde ama yakarak ama depolayarak bertaraf etmeniz gerekiyor. Bu konuda e, gerçek çözümün e, olabildiğince e, yakın mesafede maliyetleri az olan şekilde yapılması lazım.
Sizin bir öngörünüz, bir hesabınız var mı? Mesela İzmir şehir merkezinde kaç adet böyle bertaraf tesisleri kurarsak e, sorun çözülür?
Şimdi bu Konuda çok daha ciddi bilimsel araştırmaların yapılması gerekiyor. Ama çok kaba hatlarıyla üç yüz bin ile beş yüz bin nüfusa bir yakma tesisi olacak şekilde bir tesisin yapılması uygun olur. Çünkü yaklaşık e, her e, kişi başına Türkiye'de ortalama bir nokta iki kilogram gün e, atık üretildiği kabul edilir. E, bu yaklaşık e, beş yüz ton civarında e, bir atığı yakma kapasitesine sahip tesislerin kurulması anlamına geliyor. Atığı yönetmek gerçekten çok zordur. Ve belediyeler için bu atığın yönetimiyle ilgili birkaç rakamsal e, rakamdan da bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Şöyle ki e, şu anda belediye bütçelerine Türkiye çapında baktığımızda belediye bütçelerinin genelde yüzde yirmisi ile yüzde yirmi beşi e, temizlik işleri tarafından kuruluyor. Ve e, bu anlamda baktığımızda ve evet, ilçe belediyelerine ait bütçenin yaklaşık yüzde yirmisi yüzde yirmi beşi e, ilçe belediyelerinde e, temizlik işlerinin bütçesidir.
Yani bütçenin yüzde yirmi yirmi beşi mi temizlik işlerine ait?
E, ve bu bütçe parasal e, değer olarak baktığımızda bugünkü koşullarda yaklaşık üç bin T L ton civarında belediyenin bir ton, bir ton çöpü toplamasının bir maddi değeri vardır ilçe belediyesinin. Büyükşehir Belediyesi'nin ber-, transfer ve bertaraf ücretleriyle beraber ton başına yaklaşık maliyeti üç bin beş yüz T L ton gibidir. Yani bizim ürettiğimiz her e, bir tonluk e, evsel çöpün maliyeti altı bin beş yüz yedi bin T L civarında bir kamuya maliyeti ortaya çıkmaktadır. Şimdi bu maliyetler gerçekten göz ardı edilemeyecek kadar yüksek maliyetlerdir. E, akılcı davranmak bu maliyetlerin e, olabildiğince kontrol edilmesi anlamına gelir. Türkiye'de öyle değişik sorunlar var ki şu anda atığın toplanmasıyla ilgili olarak biz yaklaşık yılda dört buçuk milyon ton gibi geri dönüştürülebilir atığı deponi sahalarımıza gömerken yılda beş milyon ton gibi de geri dönüşüm sektörünün ihtiyaç duyduğu ham maddeyi yurt dışından ithal etmekteyiz.
Bu dediğiniz yani dehşet bir şey açıkçası.
Tabii, e, aynen öyle.
Türkiye ekonomisi açısından.
Dolayısıyla bizim e, bir miktar şapkayı önümüze koyarak bu sorunun sadece İzmir'e ait bir sorun olmadığını, Türkiye'de genel anlamda bu sorunu nasıl çözeceğimiz konusunda El birliğiyle ve ortak akılla çözüm bulmaya çalışmamız gerekiyor. Eğer biz çocuklarımıza olumlu bir gelecek e, sağlamak istiyorsak atık sorunu hem parasal büyüklüğüyle hem çevresel sorunların yönetilmesi gereğiyle çok önemli konulardan bir tanesi. Mesela atık toplanması ile ilgili o kadar ilginç sorular ve basit çözüm önerileri var ki. E, tüm Türkiye'de uygulanan imar yönetmeliklerine baktığımızda e, imar yönetmelikleri gereğince e, işte binalarda yangın tesisatı kurulması için yer gösteriyoruz. E, sığınaklarla ilgili konuları e, gösteriyoruz. Bunun mevzuatta yeri var. Bunlar e, herhangi bir yangın veya olağanüstü bir e, hal olmadığı sürece kullanılmayan yatırımlar.
Evet.
Ama her gün kullandığımız atıkların binalarda nasıl yönetileceği, bunların nereye konulacağı ile ilgili olarak imar yönetmeliğimizde hiçbir madde yok. Bu konuya eğer kalıcı bir çözüm bulmak istiyorsak, başta imar yönetmeliğinde yeni yapılan bütün binalarda hem geri dönüştürülebilir atığın hem geri dönüştürülemeyen atığın nasıl konulacağı, nasıl yönetileceği, nerede biriktirileceği gibi çok temel ve basit her gün uygulanan konulardan başlayan düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Sonuçta bu o kadar kompleks ve karmaşık bir süreç haline gelmiş ki bu işin nereden başlanıp bu işin nasıl biteceğiyle ilgili olarak konunun bulunmadığı adeta karmaşık, girift bir problem halinde karşımıza çıkıyor.
Ergin Bey, biraz daha hani ekonomisine e, ve geri dönüşüm konusunda değerlendirmeler yapabiliriz ama biraz İzmirlilerin kafası açılması açısından söylüyorum ben. Şimdi bizim e, açıkçası iyi anılarımız yok çöp deyince. Neden? İşte bir Ümraniye mesela e, örneği var. E, işte orada koca bir tesis patladı ve Türkiye bir ders çıkartması gerekiyordu. Çıkarttı tabii ki, bazı dersler alındı. Şimdi Harmandalı'nda da ciddi bir insan can ve mal güvenliğini tehdit eden bir heyelan var. Şimdi bunların her ikisi de düzenli depolama sahası ama gerçi Ümraniye vahşi depolama sahasıydı. Hep böyle bir vahşi depolama olacak. E, topraklarımız kirlenecek. E, koku içerisinde kalacağız. E, çocuklarımız hastalanacak gibi bir e, şey var. E, ön, ön yargı var. Yani İzmir'de de mesela sizin söylediğiniz atık tesislerine ilişkin herkes ben şehrimde istemiyorum, ben ilçemde istemiyorum, mahalleme gelmesin diye bir e, kavga var açıkçası.
Kesinlikle doğru.
Yanlış mı kavga yoksa nasıl olacak yani?
Yani şimdi şu, şimdi zaten zaten sorunun öznesi biraz böyle.
Tertemiz şeyler mi çıkacak karşımıza?
Şimdi bu konuyu çözmek için binalaşma ve yapılaşma mecbur. Az önce e, binala, imar yönetmeliğinde binalardan bahsettim. E, tanıştığımız bütün temizlik işleri müdürlerinin yakınma noktası şöyle.
Ee, çöp konteyneri benim evime yakın olsun ama benim kapımın önünde olmasın.
Evet.
Şimdi böyle bir yapı ve yaklaşım e, aynı mantalitede çöp depolama sahası olsun, bize yakın olsun ama bizim ilçemiz sınırında olmasın tarzına dönüyor. Dolayısıyla e, yöneticilerin ve burada e, karar vericiler bu, biz bu binaları, tesisleri nereye koyalım diye baktıklarında e, yerle gök arasında gibi bir şeye dönüşüyor. Yani nerede olduğunu kimse bilmiyor. İşte bu sorunu Avrupa nasıl çözmüş?
Evet.
Tekrar ben konuyu oraya getireyim. Avrupa'da şehir merkezlerinin içinde dahi bu yakma tesisleri kurulabiliyor. Bunlar kapasitesi çok büyük olmayan tesisler olduğu için şehir içinde yapılabiliyor. Koku sorunu çözülmüş. Kimse orada bir yakma tesisi olduğunun bile farkında değil. Orada e, yakma sonucunda elde edilen e, ısı kaynaklı su şehirde ısınma sorununun çözümüne ya da endüstriyel anlamda e, sorunların çözülmesine katkı sağlıyor. Ya da e, bu konuda e, elektrik enerjisi üretiliyor. Şimdi e, tabii e, bugüne kadar plansız kentleşme ve bunun yarattığı sorunları hepimiz biliyoruz. Peki bu anlamda e, bahsettiğim yakma tesisleri nerede kurulabilir?
Evet.
Nasıl olabilir? Bu anlamda elimizde kaynak ve imkan nerede var diye baktığımızda maalesef ilçe sınırları içinde e, bu tür kaynakların bulunması çok mümkün değil. E, araziler pahalı, insanlar bunu istemiyor. Ama bir opsiyon var. E, bu konunun özellikle karar alıcılar tarafından değerlendirilmesinde fayda var. Or, e, Organize Sanayi Bölgeleri Uygulama Yönetmeliği var. Organize Sanayi Bölgeleri Uygulama Yönetmeliği hükümlerine göre her organize sanayi bölgesinin e, arıtma tesisi olarak e, organize sanayi bölgesinin alanının yaklaşık yüzde beşi oranında arıtma tesisi sahası ayırması gerekiyor. Organize sanayi bölgeleri bu alanı genelde su arıtması ile ilgili olarak kullanmakta. E, bu olayı biraz daha geniş düşündüğümüzde çevre kanunumuzda arıtma tesisi kavramı katı, sıvı ve e, gaz e, arıtma tesisleri olmak üzere ayrılabiliyor. Özellikle e, organize sanayi bölgeleri içinde ayrılmış arıtma tesisleri sahasının yakınında yakma tesislerinin kurulmasıyla olabildiğince hızlı bir şekilde İzmir'de ve İzmir'in benzeri illerde çözüm üretilmesinin mümkün olma potansiyeli var.
Yani bu anlamda bu yakma tesislerini nerede kurabiliriz, nasıl kurabiliriz diye düşündüğümüzde bu yakma tesislerini kuracağımız yerler için tabii ki muhtelif yerlerde araştırma yapılabilir. Ama en hızlı aksiyonun alınabileceği yerlerin organize sanayi bölgelerinin içinde arıtma tesisi olarak imar planlarına işlenmiş, yer tahsisi yapılmış, altyapısının oluştuğu yerler olduğu görüşündeyim.
Aklıma bir şey geldi. Şimdi çimento fabrikaları biliyorsunuz e, yakma üzerine kurulduğu için çimento fabrikalarında bu tip atıklar değerlendirilebilir mi? Şimdi geldi aklıma.
Şimdi çimento fabrikalarında yakma işlemi yapılabiliyor. Ancak bunlar R D F denilen bir ön ayrıştırmaya giriliyor. Ee, sadece çimento fabrikalarında değil, bir miktar kireç tesislerinde de benzer bir çalışma yapılıyor. Burada alternatif yakıt olarak, e, bunlar kullanılıyor. R D F tesisinde bunların kal-, kalorifik değerlerine bakılıyor ve daha sonra, e, yakma işlemine tabi tutuluyor. Zaten, e, şu anda Türkiye'deki bütün çimento fabrikaları, e, R D F tesisleri dediğimiz, e, tesislerden gelen, e, ve yakmaya uygun atıkları işlemeyi çok arzuluyorlar. E, bu tesislerin, e, re uygun şekilde, e, eğer evsel çöpler, e, geri dönüştürülebilir, diğer atıklardan ayrıştırılırsa, evet, e, susuzlaştırma işlemi yapılırsa ve, e, kurutu, yani bir miktar daha kuru bir malzeme olursa ve yakma tesislerine püskürtülebilecek o, e, yakma, e, iç, içinde kullanılabilecek boyutlara getirilirse bunların da mümkün olma olasılığı var.
E, sormuştum ama tekrar soracağım. Bu son sorum olsun ve size de e, otuz saniye vereceğim. Çünkü sıkıştırıyorlar beni.
Evet.
Yayını bitirin <laughs> diye sıkıştırıyorlar açıkçası.
Peki, peki.
E, kaç adet mesela İzmir'de böyle bir yakma tesisi, e, çöp tesisi kurulursa İzmir'in problemi çözülür?
Şu, İzmir, İzmir'in nüfusunu yaklaşık dört milyon alacak olursak üç yüz bin nüfusla yaklaşık sekiz ile on arası tesise İzmir'in ihtiyacı var diyebiliriz.
İki tesisimiz zaten var.
Evet, beş altı adet daha yeni tesisin kurulmasıyla bu sorunun, e, olabildiğince hızlı bir şekilde çözülmesi mümkün olabilir gibi gözüküyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne mutlu. Görüşmek üzere.
İzmirliler umarım e, ferahlamıştır, rahatlamıştır. Çünkü e, bir çaba var. O çaba da yani vahşi bir depolama olmayacak. Daha e, modern tesisler kurulacak ve buradan da e, bir miktarda e, kazanç da olacak. Çünkü neden? Enerji e, de sağlanacak buradan. Belki sıcak su da sağlanacak ve e, İzmir e, daha enerjik olacak, daha sıcak olacak diyerek ben noktalayayım.
Değerli izleyenler, Ergin Erdinç'e teşekkür ederiz. İzmir'in bu çöp problemini konuştuk. Korkmayın, sizin ilçenizde kurulacak diye kaygı da duymayın bence. Her ilçede kurulabilir. Yeter ki doğru yönetilsin bu işler. İzmir namına e, olumlu e, adımların atılabileceğini öngörmek mümkün. Yine karşınızda olacağız. Hoşça kalın diyorum.
İyi günler.